Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir gameplay videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar kombini nasıl değerlendirirsiniz? Şöyle bir on üzerinden bir puanlama yaparsanız yorumlar bölümüne seviniriz. Evet, bugün sizlere taktiksel öğretici şekilde yeni güncellemeden sonra hangi karakter özellikleri takarsınız ve ne şekilde oynamanız gerektiğini sizlere göstereceğiz. Öncelikle birinci karakter özelliğimiz Antonio karakteri, ikinci karakterimiz olmazsa olmazımız herkesin kullanmış olduğu Sonya karakteri, üçüncü özelliğimiz Dasha karakteri ve dördüncü özelliğimiz Xeyni karakteri. Şöyle tekli oynayacağımız için de kuş özelliğine takıyoruz. Yan tarafta ikramiye özelliğimiz takılı. Hemen şöyle tekli moda oynayacağımız için tekli bölümüne geçiyoruz. Arkadaşlar sizler için bir duyurum var. Her hafta elmas ödüllü odalar yapıyoruz. Nerede yapıyorsun abi diye soranlarımız vardır aramızda. Arkadaşlar ben TikTok'ta artık canlı yayınlara geçtim. Canlı yayınlara gelerek bana destek olabilirsiniz. Ekranın bir kenarına bir köşesine TikTok adresimi bırakıyorum. Gelmek isteyenleri mutlaka bekleriz. Şu anda çekilişimiz de hala devam etmektedir. Çekilişe mutlaka katılmayı da unutmayın. Şimdi yavaştan karakter özelliklerini de anlattığımıza göre oyunumuza geçelim. Herkese iyi seyirler. Videomuz hoşunuza giderse beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız da beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Hadi buradan direkt olarak uçağımıza geçelim. Evet, sekiz yirmi beş K D oranı, en çok haklama, on sekiz kill. Evet arkadaşlar, şu anda uçak kabinine girdik. Uçağımızın geneli Türk'e benziyor. Şöyle bayrakları da görüyorsunuz zaten şu anda. Biz de bayrağımızı diktik, pozisyonumuzu aldık. Şöyle bir birkaç ifademizi de çekelim. Evet, içimizdeki öfkeyi dışımıza vuruyoruz. Hadi bakalım, iyi olan kazansın. Bu bayrakları dikenler mi kazanacak yoksa Albay B F F coşturacak mı bunları? Şimdi hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar bu arada tekli oynadığım için kimsenin karakteri, kostümü, özelliği falan gözükmüyor. Bilginiz olsun. Yani elimizdeki telefonla bu kadar oluyor. Yapacak bir şey yok. Ben bu sefer P iki atlamayı tercih edeceğim. Şöyle beş yüz elli metre varken atlayacağız. Atlayalım şöyle. beş yüz elli metremiz oldu. Yanımızda mutlaka gelenlerimiz olacaktır. Şöyle bir keklik misali ikramiyemizi açarsak çok güzel bir başlangıç yaparız. Bu yeni P iki bu arada çok sevdim. Yani güncelleme gayet güzel olmuş diyebiliriz. Kar temasına zaten ayrı bir bayıldık. Bakalım ne olacak. Umarım bol killi güzel killi bir gameplay videosu çıkartırız. Derken önümüze birileri atladı. Yapma be dostum. Ver bana bir yakın mesafe.
Tamamdır, gayet iyi. Güzel başlangıç, güzel başlangıç. Oy dostum, nereye geliyorsun? Tamamdır. Tam yattı aşağı. Sonya karakteri devreye girdi. Öyle oğlum. Kesin Dimitri bastı. Önümde biri var. Beyefendi ne yapıyorsunuz acaba? Adam kilimi çaldı.
Double kill.
Tamamdır, sıkıntı yok. Sakin sakin. Usul usul oynarsak bu oyunu winleriz. Şu an çok fazla kasmamaya çalışıyorum da ilk maçım olduğu için biraz elim ayağıma dolaşıyor. Tamam, o adam tekrar geliyor. Bu sefer bunu kaçırmayacağım. Oy, telefon kastı. Gel dostum gel. Yani kasma telefon. Adamda avuk var.
Triple kill.
Şu avuğu alabilir miyim? Teşekkür ederim. Şöyle bir kit dönelim tekrar. Marketlerde indirim varmış. Muhakkak markete gitmem gerekiyor. Şurada biri var. Bu telefon neden kasıyor? Ben hala anlamış değilim ya. Hakikaten. Tam adama ateş edeceğim. Telefon kasıp duruyor. Şu önümdeki adamları alabilir miyim? Adamı gördüm. Evin içinde üst katta. Alt katta da biri vardı galiba da. Neyse şöyle bir yavaştan yakınlaşalım. Adamda Dragon var. Öldü. Tamam, Sonya karakteri devreye girdi.
Quadra kill.
Diğer adam burada bir yerde olması lazım.
Dominating.
Tamam. Bunu da aldık. Şöyle bir sakin sakin kitimizi basalım. beş kill etti arkadaşlar. beş kill oldu. Şu an biraz yeleğimiz hasarlı. Bir de kaskımız iki seviye. Markete bir ulaşırsam var ya, çok güzel olacak. Direkt dört seviye yelek, üç seviye kask falan. Bir de şu yeni gelmiş olan ek özellik alabiliyoruz. Bir de Ronaldo karakter alırım. Çok güzel olur. Tabi dört x falan da gerekiyor. Biz M P kırka geçelim. Daha garanti olsun yakın mesafemiz. Biz onun sağı solu belli olmuyor bazen. Şöyle şunları alırsak. Güzel. Tamir kitini de bastık. Şöyle bir içerilere bakalım. Bir ayak sesi geliyor.
Selamun aleyküm. Efendim nasılsınız ya? Orion karakteri kurtaracak mı sizi? Öldünüz efendim. Mag yedi de kurtarmaz.
Unstoppable.
Teşekkürler. Şimdi sesi duyanlar gelir. Şuraya bir tane mayın kuralım da. Ne olur ne olmaz. Yerde de Scar varmış. Şöyle yaparsak, çip basarsak iki tane daha alırız. bir iki. Şöyle güzel. Bir tane dört x. Şöyle bir Ronaldo alalım. İki tane bundan. Bir tane şundan. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Bir tane cephanelik anahtarı. Bir tane kask almam lazım. Kask. Başka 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 başka. Bir tane şundan alalım. Evet. Taraları bir kullanalım arkadaşlar. Bakalım kimse var mı yakınlarımızda. Tamamdır. Bu arada şu yeni gelmiş olan soluk cihazları çok işe yarıyor. Dostum ne yapıyorsun ya? Kolay gelsin. E, öldün sen. Öldün öldün. Zorlama yani. Öldün.
Rampage.
Adam yanımıza gelmiş. Biz burada çatışıyoruz. Beyefendi hazır lootlara konuyor. Yok ya, olur mu öyle şey? Şarjörlerimizi değiştirdik. Gayet iyi. Şu benim işaretlediğim adam nereye gitti? Bir ona bakmak istiyorum. Adam bir masak diye varmış. Evet, kendi mayınımıza kendimiz oturduk. Şöyle bir hareket hızı veren soluk cihazından bir basalım. Fena değil ya. yedi kill var. Fena değil. Şu bir mastaki adamı da vurursak sekiz eder. Sonrasında on altı kişi kalmış olur. on altı kişiden de birkaç tane alacağımı düşünüyorum açıkçası. Oo, Skyler. Roket. Bir roket daha. Evet, Cedric'i bayılttık. Ya kili çalmayın abi, yeter artık, bu kaç etti ya. Hakikaten bu kaç etti ya. Sen benim kilimi neden çalıyorsun? Buraya gel. Buraya gel. Sen benim kilimi neden çalıyorsun ya? Adam kili çaldı gitti arkadaşlar. Arkasına bile bakmıyor. Vallahi kili çaldı gitti. T T şarjörü çok güzel. Öldü.
Killing spree.
As Kakarot'muş. Değişik bir isim. Her neyse. Ben aldığım kile bakarım. İsminin pek önemi yok açıkçası. E, o adam bir yere ateş ediyordu bu arada. Evet, önümde biri var. Adamda M P beş var.
Killing spree.
Tamam. Master'in de kafası uçtu. Şu hareket hızı veren soluk cihazından basarsak güzel olur. Aşağıda cephaneli açmışlar.
Kimse var mı ki acaba içinde? Neyse biz soluk cihazlarımızı basa basa sessiz sakin gidelim. Alan zaten vurmaya başladı. Bir de alan dışarısında artık kalmış olduğumuzda uzun süre basmış olduğumuz sağlık kitlerinin verdiği can miktarı azalıyor arkadaşlar. Bakın şurada özellik var, görüyorsunuz. Önümüzde de çatışma varmış. Umarım kimse bizi görmez. Kendi halimize sessiz, sakin, zararımız yok. Masumuz. Şu faktörünün çatısına zıplayan oldu mu ki acaba ya? Şuradaki drop'u yükseltmişler. Bir seviye olmuş. Eyvah eyvah, bu çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu. Öldü.
Killing spree.
Ben bir an nereden ateş ettiğimi anladı sandım. Beni vuracaktır sandım da. O aşağıdaki adamın yeleği çok sağlam değil. Garanti olsun. Bir tane mega kit basalım. Aşağıdaki adam da bize bakıyor çünkü. Sen nereye bakıyorsun sen? Sen nereye bakıyorsun? O değil de arada sıkıştık.
Killing spree.
Tamam. Şu oy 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 oy. Bu beklenmedik anda gelen adamlar oluyor ya. Çok sıkıntı oluyor ya. Ama alan dışından çıkamayabilirim arkadaşlar. Yani şu anda üç kişi var. Sağımda, solumda, bir de ortada var.
Killing spree.
Bunu çalmayın be. Çok güzel.
Killing spree.
Hayır. Kit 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 hızlı. Lütfen ölme, lütfen ölme. Oh, dört canı da kurtardım da inşallah mega kit mega kit falan bir şey bulurum. Kitim yok. Kit ver bana, kit ver bana, kit ver bana. Kit kit kit. Adamın kiti yok. At abi tavaya koş. Kit yok, öleceğim ya. Hayır ya. Mantar ye, bir şey yap. Ölme, dur. Allah aşkına ölme. Azıcık dayan, azıcık dayan. Ölme. Oh, soluk cihazı bas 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 bas. Mega kit. İğne. Tamam, motor. Araba. Bir şey. Çık abi çık, öleceğim. Mega kit. Allah aşkına ölme ya. Allah aşkına ölme. O kadar yol geldik. Bas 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 bas.
Of, öleceğim. Öleceğim. Çok arttı, çok arttı. Çok arttı. Oh be, Allah'ım sana şükürler olsun. İleride ne olmuş öyle ya? Sis bulutu sarmış etrafı sanki. Tamam yeter. Çok ses etmeyelim. Tamam, yeleğim, kaskım iyi, silahlarım iyi, eklentim var. İğnem var. Markete geç. Lan. Çıktığı yere bakar mısın şunun ya? Korktum yemin ediyorum. İğne basıyor. Öldün, öldün, öldün. İğnen mi var? Dimitri bastı. Elinde X M sekiz var. Koş, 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 koş. Kalktı. Bırakmayacağım, bunu alacağım. Yukarıdaki adam sıkıntı ya. Korkuyorum, bomba atıyor bak. O adamı bombalasın o. Şuradan bir dört seviye yelek alabilir miyim? Teşekkür ederim. O bomba öyle atılmaz, böyle atılır bak. Tut oğlum. Bum.
Killing spree.
Üzerimdeki adam atlayacak. Hadi. Hadi. Koş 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 koş. Ucuna kadar geldim be. Sal maçı. Ucuna kadar geldim. Hak ettim bence bu oyunu. Bu adamın kaskı yok ki. Ben bunu full kafaladıydım. Sen öleceksin ki dostum. Öleceksin dediysem öleceksin. Yat lan aşağı.
Killing spree.
Oh be. Vallahi helal olsun be. Of. Hakikaten ölümle burun buruna geldim diyebilirim. on beş kill aldık. Gayet güzel. Bakayım kaç puan verdi bize. Artı otuz dokuz aldık. beş bin sekiz yüz altmış dokuz hasarla on beş killimiz var. Hasarımıza göre kill sayımız çok az. Çok fazla kill çaldırdık. Neyse, sıkıntı değil. Şöyle bir lobimize geçelim. Efsane bir gameplay videosu izlediniz. Görüyorsunuz özellikler kurtardı, bazen iğne bulamadık, kitimiz bitti derken son anda pes etmeden maçı kazandık. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğeni atmayı, yorumlara güzel sözlerinizi yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki gameplay videolarıyla görüşmek dileğiyle. Hepiniz seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun.